Herkese selam yepyeni bir videodan. Şu anda Silivri Selimpaşa'da mıydık? Silivri Selimpaşa neresiydi Veli abi?
Kavaklı, Kavaklı.
Kavaklı nereye bağlı oluyor? Silivri'ye mi?
Silivri'ye bağlı.
Evet, Silivri Kavaklı beldesine geldik. Burası bir araç muayene istasyonu. TÜV Türk Kavaklı yazıyor burada. Burada bayağı bir araç var. Hepsi muayene oluyor. Evet. Buradan biraz bahsedebilir miyiz? Mesela kim başlasın? Babam diyor ki buralar eskiden şeydi diyor. Neydi? Tarlaydı diyor, arsaydı diyor. Her yer şehir oldu diyor. Şu anda babamı görüyorsunuz. Baba, buralar arsa mıydı eskiden?
Tarla, tarla.
Tarla mıydı?
Tarlaydı. Almadık o zaman.
Kaç yıl önce oldu her şey?
40 sene önce. 40 sene önce. Buradan bir 10 dönüm bir şey alsaydım, yağsaydım, köyde bir tarla satsaydım da o zaman tamam.
Şu anda çok zenginim diyorsun ha?
He, çok zengin olurdum abi.
Tabii bilemezdik ama keşke olsaymış diyoruz. Evet. Az önce bize bunu anlatıyordu. Biz bugün buraya geldik, birkaç yere daha uğrayacağız. Onları sizinle paylaşacağım daha sonra. Bir şey söylemek isteyen var mı bu arada?
Bir kavun olsa iyi olur burada bak Engin.
Bir kavun olsa iyi olur diyor Veli abi. Bakalım.
Mükemmel olur burada. Tam böyle kavunluk yeri.
Kavun derken
O anlayan anlar zaten. Bilen bilir.
Bizimkiler anladı, anlayan anladı.
Bilen bilir.
Evet. Torun abi, kavun olsun mu bugün?
Ya ya.
Tamam. Torun abim ya ya dedi. Herkes mesajı anladı. Bakalım kavun olacak mı? Diyoruz. Şimdilik
Allah büyüktür, Allah büyüktür. Kavun olur inşallah ya.
Öyle abi diyor ki Allah büyüktür.
Burası Tekirdağ'a yakın ya, o yüzden burada tarlası çok. Kavun da karpuz da tarlası var burada yani. Rahat olun.
Kavun olacak diyoruz. Aynen.
İnşallah inşallah.
Peki bakalım videonun ilerleyen anlarında neler olacak hep birlikte. Hayatımda ilk defa böyle bir yere geldim. Burası Tekirdağ'da Silivri'de bir araç muayene istasyonu. Güzel, fena değil, araçlar var. Ve boşluk da çok böyle tek tük evler ya da yapılar var. Şurada böyle tarihi şeyleri andıran bir yapı var ama değil. Yeni yapılmış aslında. Ama sanki tamamlanmamış gibi duruyor. Yani sanki o da araç muayene istasyonunun yapım aşamasında olan bir kolu gibi duruyor. Ama böyle uzun zaman olmuş gibi, sanki terk edilmiş gibi duruyor ya da inşaatı durdurulmuş gibi duruyor. Bizimkiler özellikle yeğenim Anıl arabasının muayene çıkışını bekliyor. Az kaldı. Birazdan aracı çıkacak. Canım sıkıldı. Ben de video çekimleri yapıyorum. Devam ediyor. Değişik bir havası var. Kır çiçekleriyle dolu burası mesela. Şöyle kır çiçekleri doğası. Zaten beni hep doğa etkiliyor. Beni doğanın olduğu yerlere çağırın.
Beni alışveriş merkezine çağırmayın lütfen bakın. Arkamda çam ağaçları uzanmış. Boylu boyunca çam ağaçları işte. Görüyorsunuz. Hayat bu diyoruz. Seviyorum ben. Orman, çam ağacı, yani çiçekler, böcekler çok seviyorum. Ben bir kitapta okumuştum. Ya da bir videoda da izlemiş olabilirim ama çok okuyorum gerçekten elimden geldikçe. Belki düşüncelerimi cümlelerime tam dökemiyor olabilirim ama dökmeyi çok isterdim. Bu konuda yetenekli olmayı çok isterdim. Ve bunun için de çabalıyorum açıkçası. Neler olabilir? Nasıl yapabilirim bunu? Düşündüğüm her şeyi keşke cümleye dökebilseydim. Daha önceden bunun üzerine bir konuşma yapmıştım. İnsan beyninde düşünebildiği, resmedebildiği şeyleri tam olarak anlatabilse insanlara aslında çok güzel şeyler ortaya çıkar bence diye düşünüyorum. Bu arada etrafa da bakıyorum. Bizimkiler geliyor mu diyor. Yok, gelmiyorlarmış. O kitaptan bahsetmek istedim. İnsanların zekası türlere ayrılıyormuş. Bazı insanlarda natural zeka varmış. Yani doğayla ilgili zeka, yani natural zekaya ya da nature zeka da olabilir. Onu tam bilemiyorum ama doğa düşkünü oluyormuş bu insanlar. Galiba onlardan biriyim ben. İnsan yaş ilerledikçe kendini keşfediyor. Yani çocuk yaşlarda veya genç yaşlarda kendinizi çok tanıyamıyorsunuz. Kendinizi bazen bazı kılıflara koyuyorsunuz. Ama aslında o kılıflara ait olmadığınızı, sadece onların geçici moda akımları olduğunu anlıyorsunuz bir süre sonra. Gerçek benliğinizle yaşlandıkça, olgunlaştıkça tanışıyorsunuz. Hayat size çok şey öğretiyor aslında bu yolda. Asıl kimliğinize yaşlandıkça kavuşuyorsunuz. Gerçek kimliğiniz, içinizdeki gerçek siz. Yani siz bir ressam mısınız? Siz bir besteci misiniz? Siz bir yazar mısınız? Siz bir bilim insanı mısınız? Yani zor koşullar altında mı siz? Yani ekonomik koşulların zorluğu yüzünden mi mesela gerçek benliğiniz olamadınız? Gerçek siz olamadınız? Bunların hepsi yaşlandıkça ortaya çıkacak. İçinizdeki gerçekleştiremediğiniz her hayaliniz bir gün canlanacak. Ve o sizi eğer siz gerçekten o kişilerden biriyseniz gerçek benliğiniz çok ön plana çıkacak. Siz kimseniz yaşlandıkça o olacaksınız bence. Tabii talihsizlikle yaşayan insanlar da var. Yani Afrika'nın uçsuz bucaksız bilinmezler Bilinmez köylerinde doğan insanlar, çaresiz olan insanlar için aynı durum geçerli değil ama biz modern dünyada yaşayan insanlar aslında az çok kendimizi tanıyoruz. Bu konuda şanslıyız. Avrupa ülkeleri şanslı, Amerika'daki birçok ülke şanslı. Yani biz Türkiye'de Arap ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri diyelim. Orta Doğu ülkeleri kısmında kalıyoruz ama Türkiye gerçekten onlara göre çok modern bir ülke. Bu konuda da Mustafa Kemal Atatürk'e çok şey borçluyuz gerçekten. Bizler modern ve çağdaş yaşama aslında onun sayesinde kavuştuk, modern ilkelere. Ve bunu bütün tarih kitapları yazıyor ve bunu sadece Türkiye söylemiyor, dünya söylüyor. Yani tarihçiler bu konuyu daha iyi bilir diye düşünüyorum. Videomuz devam ediyor. Umarım güzel bir video olacak. Geldiğim her yeri çekmeye çalışıyorum. Bakalım. Devam edelim. İşte Anıl ve arabası muayeneden çıktı. Anıl, araba muayeneden çıktı mı? Nasıl hissediyorsun kendini?
Bilmiyorum, bekliyoruz, bakacağız şimdi.
Her şey bitmedi mi daha?
Bitmiştir ya. Aramızda bir şey yok.
Ha, harikasın, evet. Hayırlı olsun bakalım muayenen.
Teşekkür ederim.
Bir şey söylemek ister misin?
Vallahi çok sıkıntılı bu işler ya. Ta Sultan Gazi'den kalkıp Silivri'ye geldik muayene için ama yapacak bir şey yok.
Sıkıldın mı? Aha. Çok mu sıra vardı?
Evet, bayağı sıra vardı. Bayağı bekledik. Siz de kusura bakmayın. Bayağı beklettik sizi de.
Daha işimiz kaldı mı burada?
Burada bir ruhsat bekliyoruz şu an. Geçti diyecek herhalde büyük bir ihtimal.
Yani bir 10-15 dakika mı sürer, daha mı fazla?
Bakalım. Yok, 2-3 dakika falan sürer büyük ihtimal.
Aynen, çok sevindim. Sen de sevindin sanırım.
Ben de sevindim, bakıyorum şimdi.
Artık 2 yıl gelmeyeceksin buralara.
Zaten satacağım arabayı.
Satarsan bir daha mı geleceksin?
Buradan duyurulur. Araba satılıktır. <laughs>
Sen daha iyisini yaparsın bak.
Son fiyat 450 bin liradır.
Nasıl?
Son fiyat 450 bin liradır. Başkası yok. Başka aşağısı yok yani.
Versin. Diyoruz.
Ben bırakıyorum. Arabamın başına geçiyorum tekrar. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler diyoruz röportajımıza konuk olduğunuz için.
Görüşürüz.
Evet, işte Anıl'ın o çok sevdiği arabası. Görselde gördüğünüz gibi. Arabayı satın almak isteyen, talip olmak isteyenler Anıl Bakır'a ulaşabilirler. Bakalım. Evet, güzel görünüyor. İşte size araç muayene istasyonu. Burası Kavaklı Araç Muayene İstasyonu. Evet, şu anda babamla bir tarladayız. Burası ayçiçeği tarlasıymış ama ayçiçekleri henüz büyümemiş. Hemen şu tarafta da bir arpa mıydı burası?
Arpa, arpa.
Bu arpalar büyümüş mü?
Arpa tarla, arpa tarla. Olmuş şekilde.
Arpalar aynı zamanda buğday mı oluyor?
Atlar, hayvanlar yiyor ya.
Arpa başka bir şey, buğday ayrı bir şey değil mi?
He.
Peki arkadaşlar, ben böyle arpa tarlasının doğru içine doğru gideceğim. Aslında alışkın değilim biraz ama. Ekin mi diyoruz buna? Evet. Neydi? Haluk Levent'in bir şarkısında vardı. Buğday başakta saklıdır, başak sarıda. Sarı saçlarında seni unutmak mümkün mü? Yollarda bulurum seni. Şu anda bir arpa buğday tarlasındayım. Evet, Haluk Levent'in bir şarkısında gibi neydi o? Buğday başakta saklıdır, başak sarıda. Sarı saçlarında seni unutmak mümkün mü? Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle. Yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle. Yine de yaşarım seni. Evet, buğday tarlasından çıkıyoruz şimdi.
Videonun bu kısmından itibaren şarjımızın bitmesi nedeniyle çekim yapamıyoruz. Videomuzu burada noktalandırıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Takvimlerden çalarım seni.